Biz aramızda konuşup geliyoruz.
Tabii ki üçüncü belli zaten.
Kalbim elimden çıkacak. Kalbim çıkacak. Kalbim elimden çıkacak.
Bende hiç heyecan yok. Benim bitti heyecan.
Heyecanlandım.
Bütün heyecan bitti.
Çatal var mı?
Evet, buyurun. Sizi önde davet ediyoruz. Üçünüz ellerine ve eminize sağlık. Kabak çiçek dolması gerçekten efsane bir yemek. İzmir usulü deyince ve Ege usulü deyince aslında tamamen güzel, bol yeşillik aslında bir beklenti. O iç pilav aslında tamamen yeşillik ile lezzetlendirir. Bu gece sizin aranızda en az başarılı dolma yapan ve maalesef MasterChef Türkiye veda eden yarışmacımız Melis, sensin. Melis'ciğim ellerine sağlık. Senin sayende bugün bir tane güzel bol bol kaşık çiğ pirinç yedik.
Afiyet olsun.
Çok da gerçekten kıtır kıtır. Aslında yazık oldu, ben sana söyleyeyim yani. Bence biraz daha inanırsa daha iyi bir sonuç alabilirdi yani.
Görseli gayet başarılıydı.
Evet, çünkü başarılı sarıldı.
Tabak, yeşil, sosunu koyması.
Şeyde, dar kasede.
Erken çıkarttı. Aslında ben seni izledi. Erken çıkarttı. Biraz daha tutabiliyordu. Biraz da pişebilirdi yani. Demek ki senin yolculuğu buraya kadar. Seni görüşmeye alalım.
Teşekkür ederim. Yani şeyden emin olamadım ben de aslında iç harcından. Kokusu güzel geliyordu ama şeyden de yani bir taraftan da soğuk servis etme peşinde de oldum yani. O yüzden de erken çıkartmış olabilirim, doğru.
Katıldığı için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler Melis, iyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Bay bay.
Başarılar.
Teşekkürler Melis. Evet, bu akşam verdiğimiz görevi en başarılı yaparak kabak çiçeği dolmasıyla MasterChef'in final turuna geçen bu zorlu üçlü düellodan galip çıkan arkadaşımız ve gecenin kazananı kazanan Belgin.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Yiyeceğim demiştim ama. <laughs> Yiyeceğim demiştim.
Ne demişti?
Yiyeceğim demiştim.
Ha, yiyeceğim demiştim diyor. Bizi yedi ya, onu söylüyor şefim.
Ay.
Dikkat et Belgin'cim, seni hemencik yemesinler.
Ay ama kusura bakma, bu şey sevinçten olan bir şey.
Yok estağfurullah, olur mu? Bu işin cilvesi.
Yani geçen sefer çok ağlamıştım. İşte benim de herhalde ayarım yok. Ben de bilemedim. Geçen sefer çok ağladım. Bu sefer de böyle gülüyorum.
Ne güzel.
Ama çok mutluyum.
Allah ağlatmasın.
Çok mutluyum.
Derya, ben de iki tane, iki evet bir tanesinde biraz daha şey var. Patlak var. Onları görmüşsündür zaten.
Patladı, evet.
Bir de içte daha fazla yeşillik beklerdik. Senin hatan şu oldu. Daha pirinci atmadan otlar attı. Yani o yağın içine otları, soğanlı
Onlar artık son, yani neredeyse pişirmeyeceğim.
Eridiler.
en son atman lazımdı.
Evet evet, ben onu son
Biz neredeyse içinden yeşillik alamadık. Yağ ve soğanı kavururken yeşillikler atman zaten yok etti. Bir de iki tane, üç tane patlağım var.
ilk kez yapmıştım. İlk elin günahı olmaz diyelim en azından. Burada olmak, sizlerle olmak, sizlerle tanışmak. Her şeyden önce bir önceki tur benim için inanılmaz, her şeyden önce kızım için inanılmaz bir anıydı. Muhteşemdi. Yani her şey için çok teşekkürler. Bu kadar binlerce insanın arasından yani şu aşamaya kadar gelebilmek ki hiç baktığınızda bir deneyimimin olmamasına rağmen benim için çok güzeldi.
Değerli.
Her şey için çok teşekkür ederim. Tebrik ederim. Seni destekleyeceğim. İzmirli olarak.
Ama seni kırmadım değil mi? O benim o sevincim ya.
Asla, asla.
O benim tamamen sevincim.
Yok, olur mu öyle şey? Hakkın, zıplayabilirsin bile yani. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler Derya.
Başarılar Derya'cığım.
Kızına da çok selam.
Söylerim.
Belgin, lezzeti gayet iyi. Pişkinliği gayet güzel. Tek söyleyebileceğim, dikkat etmen gereken bu tarz yemeklerde o dipte kalan sosu da üzerine koyarsan onu birazcık yumuşatır. Çok güzel bir rahiya ve lezzet verir. Yani zeytinyağını öyle kuru kuru değil, o zeytinyağını da tabağa koyabilirdin. Ama o çok küçük bir sıkıntı. En iyi sarılmış, en iyi yapılmış dolma seninkiydi. MasterChef'in final turundasın. Eğer o turda geçersen MasterChef 2025'in ana kadrosuna gireceksin.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Duygularını bir kez daha alalım.
Ben çok mutluyum. Yarın gideceğim restorantınıza, böyle yapacağım. Teşekkür ederim diyeceğim size. <laughs> Orada tamam, kapıda böyle yapacağım.
Hadi koş Derya'ya bir şey ısmarla.
Ya, pastayla şey ısmarlayacağım.
Çok koş şimdi söyle git hemen git yanına.
Şimdi pastayla şey ısmarlayacağım, kahve ısmarlayacağım.
Hadi koş koş.
Bu düellonun kazananı ben olduğum için çok mutluyum. Çünkü çok çalıştım. 12 gün boyunca sürekli evde yemek yaptım ve hiçbir yere çıkmadım. Yani bu çalışmalarımın sonucunu aldığım için çok mutluyum.